Büyük ve meşakkatli bir işin içindeyiz. Prodüksiyonumuz, platomuz, set ekibimiz gerçekten çok zor ve güzel şartlarda çalışıyorlar. Biz de öyle. Bu samimiyeti bize geçiriyorlar. Hocalarımız sağ olsun. En büyük olanağımız sanırım bu platomuz. O kadar gerçekliğini hissettiriyor ki bize, hepimize. O yaşanmışlık hissini, dönemin atmosferini daha bir sağlam bağ kurmamızı sağlıyor bizimle beraber. İlk başlarken çok çekinmiştim, çok endişelerim vardı. Nasıl ata binebilirim? Daha önce deneyimim olsa da atla bir bağ kurmak, işte dövüş sahneleri, kılıç sahneleri, karakteri aynı zamanda bir tutmak. Ne kadar çok istersen ya da ne kadar çok hadi böyle şöyle diye kendini inandırırsan o kadar zaten kaptırıyorsun artık. Yani bir süre sonra baktığımda sezon sonunda ben kendimi kaptırmışım. Artık Bala Hatun diye bir karakter var. Bir yaşamı var. Onun yaşamına tanık olmuşsun. <laughs> Ata binmek kolay bir şey değil. Çünkü ilk bindiğimde yaparsın, hakimiyeti kurarsın, atla o güzel bağını kurarsın dedim. Fakat düştüm <laughs> ilk başta bir. Ama olsun, düşe kalka <laughs> bu şekilde. Bala Hatun'a hazırlanırken çok zorlandığım noktada oldu. Çünkü savaşçı bir ruhu var. Ahi kızı, ahlaklı, terbiyeli, eğitimli, gayet donanımlı bir kız. Ve buna, onun dönemine ayak uydurmak zor oldu açıkçası. Ama at binme, kılıç, dövüş, tarihi eğitimlerle beraber bunu aslında çok güzel bir şekilde tamamladık. Yani artık o dünyanın içine girdik. Evet dedik, bu böyle oluyor, bu böyle, biz buradan geldik. Yani bunları gördükçe, okudukça veya yaşattıkça aslında yaşadık. İnandık çünkü. Oba baskını sahnesi yaptık ikinci sezonun başında. O sahnedeki çaresizlik durumu, çocuğun yanına giderken o acısı, ne yapacağını bilmez hali. Çok şükür böyle bir şey yaşamadım. Hiç hayatımda böyle bir yaşantımız yok ama o anı resmen yaşamış gibi oldum orada. O bağı kurabildim. O acıyı resmen yaşayabildim. O kadar çok etkilenmiştim ki o sahnede. Yani o zaman daha çok sevdim. O zaman daha çok inandım. Daha çok bağlandım. Bala Hatun, Osman Bey'in Alp'i gibi düşünün. Daha gözü kara, daha cesur, acısıyla dimdik ayakta duran ve bunu göz ardı eden bir hatun. Artık birçok şeyi kendi himayesi altına almaya çalışan, zorluklara beyiyle beraber göğüs germeye çalışan bir hatun var. Artık tek başına bir mücadelede gibi. Beyinin arkasında bir mücadelede, obada bir mücadelede, hatunlar arasında bir mücadelede, bitmeyecek bir mücadelede. İlk tecrübem olduğu için çok farklı duygular içerisindeyim açıkçası.
Bu kadar insan tarafından sevilmek, sayılmak, bu şekilde dile getirilmek gerçekten çok farklı duygular. Hiç yaşamadığım ve bazen anlam veremediğim, şaşırdığım bir duygular. Çok mutluyum ve bu şekilde seyirciden gelen bu beğeniler, bu sevgiler, yorumlar o kadar çok motive ediyor ki işte bu diyorum. Yani yapabiliyorsun, sen inandırdıysan bu kadar, tamam diyorum. O kadar teşekkür ederim ki size. Gerçekten sizin sevgileriniz, sizin bize karşı olan bakış tarzınızla biz aslında kendimizi iyi hissediyoruz. Size iyi hissettirebiliyoruz. Heyecan devam ediyor. Bitmeyecek, daha da artacak. Acılar, belki mutluluklar, sevinçler, belki daha büyük hüzünler bir şekilde devam edecek. Çok şaşırtıcı şeyler olacak. Ama çok fazla detay vermeyeceğim. İzleyelim, birlikte görelim. Siz de bizimle beraber yaşayın. Büyük ve meşakkatli bir işin içindeyiz. Prodüksiyonumuz, platomuz, set ekibimiz gerçekten çok zor ve güzel şartlarda çalışıyorlar. Biz de öyle. Bu samimiyeti bize geçiriyorlar. Hocalarımız sağ olsun. En büyük olanağımız sanırım bu platomuz. O kadar gerçekliğini hissettiriyor ki bize, hepimize. O yaşanmışlık hissini, dönemin atmosferini daha bir sağlam bağ kurmamızı sağlıyor bizimle beraber. İlk başlarken çok çekinmiştim, çok endişelerim vardı. Nasıl ata binebilirim? Daha önce deneyimim olsa da atla bir bağ kurmak, işte dövüş sahneleri, kılıç sahneleri, karakteri aynı zamanda bir tutmak. Ne kadar çok istersen ya da ne kadar çok hadi böyle şöyle diye kendini inandırırsan o kadar zaten kaptırıyorsun artık. Yani bir süre sonra baktığımda sezon sonunda ben kendimi kaptırmışım. Artık Bala Hatun diye bir karakter var. Bir yaşamı var. Onun yaşamına tanık olmuşsun. <laughs> Ata binmek kolay bir şey değil. Çünkü ilk bindiğimde yaparsın, hakimiyeti kurarsın, atla o güzel bağını kurarsın dedim. Fakat düştüm <laughs> ilk başta bir. Ama olsun, düşe kalka <laughs> bu şekilde. Bala Hatun'a hazırlanırken çok zorlandığım noktada oldu. Çünkü savaşçı bir ruhu var. Ahi kızı, ahlaklı, terbiyeli, eğitimli, gayet donanımlı bir kız. Ve buna, onun dönemine ayak uydurmak zor oldu açıkçası. Ama at binme, kılıç, dövüş, tarihi eğitimlerle beraber bunu aslında çok güzel bir şekilde tamamladık. Yani artık o dünyanın içine girdik. Evet dedik, bu böyle oluyor, bu böyle, biz buradan geldik. Yani bunları gördükçe, okudukça veya yaşattıkça aslında yaşadık. İnandık çünkü. Oba baskını sahnesi yaptık ikinci sezonun başında. O sahnedeki Çaresizlik durumu, çocuğun yanına giderken o acısı, ne yapacağını bilmez hali. Çok şükür böyle bir şey yaşamadım. Hiç hayatımda böyle bir yaşantımız yok ama o an resmen yaşamış gibi oldum orada. O bağı kurabildim. O acıyı resmen yaşayabildim. O kadar çok etkilenmiştim ki o sahnede. Yani o zaman daha çok sevdim. O zaman daha çok inandım. Daha çok bağlandım. Bala Hatun, Osman Bey'in Alp'i gibi düşünün. Daha gözü kara, daha cesur, acısıyla dimdik ayakta duran ve bunu göz ardı eden bir hatun. Artık birçok şeyi kendi himayesi altına almaya çalışan, zorluklara beyiyle beraber göğüs germeye çalışan bir hatun var. Artık tek başına bir mücadelede gibi. Beyinin arkasında bir mücadelede, obada bir mücadelede, hatunlar arasında bir mücadelede, bitmeyecek bir mücadelede. İlk tecrübem olduğu için çok farklı duygular içerisindeyim açıkçası. Bu kadar insan tarafından sevilmek, sayılmak, bu şekilde dile getirilmek gerçekten çok farklı duygular. Hiç yaşamadığım ve bazen anlam veremediğim, şaşırdığım bir duygular. Çok mutluyum ve bu şekilde seyirciden gelen bu beğeniler, bu sevgiler, yorumlar o kadar çok motive ediyor ki işte bu diyorum. Yani yapabiliyorsun, sen inandırdıysan bu kadar, tamam diyorum. O kadar teşekkür ederim ki size. Gerçekten sizin sevgileriniz, sizin bize karşı olan bakış tarzınızla biz aslında kendimizi iyi hissediyoruz. Size iyi hissettirebiliyoruz. Heyecan devam ediyor. Bitmeyecek, daha da artacak. Acılar, belki mutluluklar, sevinçler, belki daha büyük hüzünler bir şekilde devam edecek. Çok şaşırtıcı şeyler olacak. Ama çok fazla detay vermeyeceğim. İzleyelim, birlikte görelim. Siz de bizimle beraber yaşayın.